Gül ablasız dördüncü günde işte bu bak.
Siz öyle zannedin.
Gül abla.
Canlarım canım arkadaşlarım. Instagram'dan bana ulaşmışsınız. Yorumlara yazmışsınız. Gül abla kanal kapanıyor diye. Tabii ki ben buna izin verir miyim? Arkadaşlar Ceylin'i yurtta nasıl bırakıp da koşa koşa geldiğimi bir Allah biliyor. Ben, bir de ben. Bir de ayaklarım biliyor arkadaşlar. İstanbul'dan İzmit'e koşa koşa geldim arkadaşlar.
Gül ablasız dördüncü gün diyecektim.
Neden mi? Çünkü WOOHOOBOX gelmiş arkadaşlar. Bunu alıp gideceğim. Ne? Göndermiyor musunuz beni? Tamam, o zaman kalıyorum arkadaşlar. O zaman WOOHOOBOX'ın içinden neler çıkıyormuş? Ben okuluma İzmit'e devam edebiliyor muymuşum? Bunların hepsini video içinde WOOHOOBOX'ın içinden çıkan kutuları incelerken konuşalım, paylaşalım, tartışalım.
Wow.
Wow. Hiçbir şey göremediniz.
Wow, benimki böyle değil de, benimki böyle sarılı değil de hediye paketine.
Sana da mı geldi?
Tabii.
Sen eksik kalma zaten. Arkadaşlar WOOHOOBOX alışverişimi sizlerle paylaşıyorum.
Aa.
Aslında kargo adresi olarak burayı verdiğimi unutmuşum ve ben İstanbul'a bunları beklemeden gitmişim arkadaşlar. Bir geldim, bir duydum ki WOOHOOBOX paketim gelmiş. Şu güzelim kutunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı ve benim bunun içinde bu dönem boyunca ihtiyacım olan her şey var. Bakalım şöyle elime attım ilk olarak gelecek olan. Ay ben de bir yerlere sığamıyorum arkadaşlar. Bu ne mi Buse? Bu çok tatlı bir şey.
Aa şaka.
Bu çok tatlı bir şey. Bu tam benlik bir şey.
Bas. Aa kulaklar.
Selam. Harmony, harmony, tatlı harmony. Bunu çok sevdim. Bunu tabii ki yanımda hiç çıkarmayacağım.
Hiç çıkarma.
Tabii ki bu hep yanımda olacak.
Devam edelim.
Şimdi tekrar elime bir şey geldi. Arkadaşlar aranızda unicorn seven var mı? Benden başka. Sizce bu ne arkadaşlar?
Kare markalı diyorum.
Sen öyle zannet.
Oo!
Hemen bana bir not defteri bulun.
Belki içinden çıkar. Ya nasıl, neden, neden bana bunlar çıkmadı?
O zaman. Çok tatlı arkadaşlar. Kafası çok güzel ve tak çıkar.
Evet. Değilmiş.
Değilmiş. Saçı çıkıyor zannettim. Çıkmıyormuş arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Kalemin ucu unicorn. Bunu çıkartıp istersen dekor olarak kullanabilirim. Tabii ki ne zaman? Kalemim bittiği zaman. Ve değiştirebiliyorum.
Oo!
Sarı oluyor. Değiştiriyorum. Mor oluyor.
Oo!
Değiştiriyorum tekrar pembe. Fuşya renkli bir keçeli kalemim olmuş oluyor.
Gül abla merak ediyoruz. Hadi çabuk ol.
Şimdi inanın bilmiyorum. Siparişlerimi tabii ki e, unutmuş olabilirim. Ve işte notes defterim.
Oo! Yok artık.
Notes, notes ne demek?
Not, notlar.
Notlar.
Ay çok güzel, bayıldım.
Bu tam Ceylin'likmiş aslında. Bunu yanımda götürüp Ceylin'e hediye edeceğim.
Ceylin'i özleyen soru işareti.
Evet canlarım, kimler Ceylin'i özledi? Ben kimden çok özledim arkadaşlar?
Kimse. <laughs>
Kimse mi? Çocuğum artık evde değil. Evet şimdi sırada. Vay bu ne acaba? <gasps> Aman ya bu çok güzel squishy'li bir defter.
Aa! Yok artık ya, neden sana güzel şeyler gelmiş? Keşke bunu açsaydık arkadaşlar.
Seninkiler de çok güzel.
Hayır. Yani çok güzel ama bunlar daha güzel.
Çok kıskanıyorsun Buse'cim.
Of.
Ya böyle bir de arkadaşlar hayalim ne biliyor musunuz?
Squishy defter ne?
Ve ben buna benzer bir squishy'li defter kendim yapacağım. Okul ihtiyaçlarımız için daha çok kendin yap videoları gelsin istiyorsanız bunu yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Evet, squishy'li defterime bayıldım.
Karton kapak olduğu için squish'imi rahatlıkla oynayabiliyorum.
Oo.
Asla squish'im zarar görmüyor ve beni de inanılmaz derecede tatmin ediyor.
İçine bakalım Gül abla.
Dolmayı bekleyen anılarla, notlarla dolup taşacak olan bir defter bu. Şimdi sırada bakalım ne varmış. Buse sürprizler devam. <gasps> Bu tam Ceylin'lik çünkü galaksi arkadaşlar, Ceylin'in galaksiye yani gökyüzüne ne kadar meraklı olduğunu biliyorsunuz.
Galaksi.
Gökyüzüne meraklı olan çocuk şu anda yerin dibine girecek arkadaşlar. Çünkü o bir jeoloji okuyacak. Jeoloji mühendisi olacağı için gökyüzüyle de e, hiçbir alakası kalmamış olacak. Ancak böyle kağıtlarla, kalemlerle gökyüzü hevesini giderecek ve bunlar da kalemmiş arkadaşlar. Yine şimdi. Wow, renge bakın.
Buse'yi sevenler.
Evet.
Herkes.
Lütfen bunu da yazın arkadaşlar. Çok güzel renklerine bayıldım. Peki sence bu ne renk yazıyor?
Turuncu.
Şimdi turuncu mu?
Evet.
Gerçekten mi? Peki ben bilemedim. Bu ne renk yazıyor?
Pembe.
Bu?
Mavi. Green.
Bilemezsin işte. Arkadaşlar tahmin edin. Bu turuncu mu yazıyor? Bakacağız şimdi. Ay gerçekten turuncuymuş. Evet bu bu birazcık ipucu veriyordu. Peki sence bu ne renk yazıyor?
Hangisi?
Şu.
Hmm, mor.
Mor diyorum ve bilemiyorsun. Lacivertmiş. Ya çok değişik değil mi?
Evet.
Tahmini. Evet. Hadi tahminini alalım.
Gül abla bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ver bana bir. Tamam. O zaman şöyle diyelim mesela. E, Gül abla sence bu hangi renk?
Ya ama çok güzel yazıyor. Ya. Bu mavi.
Dur. Tahmin et.
Turkuazımsı.
Hayır Gül abla yeşil. Bak üzerinde kapaklarında yazıyormuş.
Ay evet yazıyormuş. Black, dark blue. Ya arkadaşlar ya çok güzel. Keşfetmek harika bir şey. Wow, yine aynı kalemlerin farkları ve bunların üzerinde de yazıyor.
Aa!
Ama çok güzel mesajlar yazıyor. Happy yazıyor arkadaşlar. Happy ne demek? Lütfen bunu yorumlara yazmış olun. Peki aranızda şu anda happy olan var mı?
Ben.
Peki aranızda no happy olan var mı?
Ay çok güzel ama bunun şeyleri çok güzel.
Evet, green. Evet canlarım, canım arkadaşım, kalemlerime bayıldım. Şimdi sırada diğer hediyelerim var.
Ya açmak istiyorum. <gasps> Ne?
Ya bu ne? Dökelim, dökelim de bakalım. Bu nedir? Bu bir galiba yaka kokardı.
Wow. Lamalı.
Lamalı. Evet, bunu istersem çantama, yakama, ceketime, montuma, kabanıma, şapkama.
Çantası olabilir, yakası olabilir.
Şapkamın önüne çok yakışır. Kışın, kışlık berelerin önüne çok yakışacağını düşünüyorum. Hatta e, keçeden yapmış olduğum bilekliğin üzerine bununla süsleyebilirim arkadaşlar. Bundan harika bir bileklik yapacağım kendime. Lütfen takipte kalın. Ve daha önce de kullanmış olduğum yine Woobox'tan edindiğim önünde koruma tıpası olan bir pilot kalem.
Hem de mermaidly.
Ve yazışı akıyor gidiyor arkadaşlar.
Mermaid, evet.
Yaz yaz yaz. Mermaid. Ve şimdi de yine çok tatlı içinde su olan ve suyun içinde de yıldızlar olan harika bir unicornlu kalemim var.
<gasps>
Kalemin ucu yine bir pilot. Altın anahtarımla ne yapacağım acaba bunu?
Kulağına sokmayacaksın Gül abla.
Anahtarın ucunu açacağım. Sihirli bir şekilde kalemin ucundaki koruma tıpasını da çıkartacağım ve yazmalara doyamayacağım. Yalnız bu anahtar, evet sihirli bir anahtar ya. Neyin anahtarı arkadaşlar biliyor musunuz? Benim kalbimin anahtarı. Bu anahtarı kimler açmak ister? Lütfen bunu da yorumlara yazar mısınız canlarım? Kimler bu anahtarı açmak istiyor?
Avokado açmak ister. Avokadoya bakalım hadi.
Avokadoda bir anahtarlık.
Benim, benim anahtarlığım.
Nasıl senin oluyormuş ya?
Benim.
Bu paket benim değil miydi?
Benim.
Bunların hepsi benim hediyelerim.
Benim.
Benim siparişlerim.
Benim.
Çok güzel arkadaşlar. Avokadolu bir anahtarlığım oldu. Bunu arabamın anahtarını takacağım. Okuluma tıngır mıngır gidip geleceğim. Ve şimdi de sırada... Wow arkadaşlar, bunlar nedir böyle? Ya WOOHOOBOx'ı çok seviyoruz, öyle değil mi? Herkesin çok sevdiğini biliyorum ve güvenli alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar internet sitelerinden. Pembe dondurma, yeşil dondurma, sarı ve mor dondurmalarım var. Şimdi bunların içinde ne var bilmiyorum arkadaşlar. Acaba silgi mi? Acaba kalem mi? Tahminin var mı Buse?
Var. Fosforlu kalem diyecektim.
Yok artık, hiç tahmin edememiştim bunu. Hem de mor arkadaşlar. Mor bize bu hafta için uğur getirsin. Yeşil bize bu hafta için uğur getirsin. Bu ne arkadaşlar, ne kadar güzel bir defter ve
Haftalık planlayıcı boş defter.
evet, boş defter ama işte boş sayılmaz Buse'cim. İçinden bir sürü sticker çıkıyor.
İşte haftalık planlayıcı yapman için.
Bunların, evet, bunların hepsini her gün yapacak olduğum notlarıma, planlamama göre kullanıyor olacağım. Ve defterimin içinden daha neler neler çıkıyor. Yine bir defter, hem de dalmaçyalı.
Oo! Defter değil, haftalık planlayıcı, weekly planner.
Bu haftalık planlayıcımı da çok sevdim. Diğerini bitirdiğim zaman buna geçeceğim.
Wow! Hem de kimya defteri.
Hem de spiralli defter ve evet,
Kimya defteriymiş.
kareli metot diyoruz biz buna.
Evet.
Kareli harita metot diyoruz Buse'cim.
Ay, bin dokuz yüz seksenlerde mi yaşıyoruz Gül abla ya? <laughs> Kareli defter işte. Devam edelim.
Ve sırada bir defter daha arkadaşlar. Bu da biyoloji ya.
Biyoloji.
Çok iyi değil mi üzerinde yazıyor olması?
Evet.
Evet arkadaşlar, kimya, biyoloji. En sevdiğiniz ders hangisi? Ve bir defter daha gelecek galiba ve geldi. Ay korkulu rüyam arkadaşlar, matematikte kareli bir e, defter olarak tarihi geçmiş zaten, imzasını atmıştır arkadaşlar.
Matematik.
Matematik deyince aklımıza kareli defter gelir, öyle değil mi? Ve şimdi sırada çizgili olmasını umut ettiğim bir fizik.
Evet. Fizik.
Bu da kareli arkadaşlar. Tabii ki rakamların olduğu her şeyi biz karelere böleriz.
Evet.
O yüzden defterlerim. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. WOOHOOBOX alışverişinde böyleydi. Hepinize öneririm. İnternet sayfalarını lütfen kontrol edin. Benim seçtiğim ürünler böyleydi. Sizler de kendi zevkinize göre ürünleri seçin ve güvenli bir şekilde alışveriş edin arkadaşlar. Hepinize okul hayatınızda tekrar başarılar diliyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.